Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Efendim Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kur'an-ı Azimüşşan'dan Alak suresinin azimeti ile. Ki bu azimet çok kıymetlidir. Hatta bunun için diyorlar ki hassilu muradi ve maksudi. Yani bu Alak suresindeki efendim e, bu e, azimet ile kıymetli kardeşlerim kavuşamayacağımız bir muradımız yok. Yani elde edemeyeceğimiz bir isteğimiz yok. Ne arzumuz, ne isteğimiz, ne muradımız varsa bu azimeti okumaya devam eden kimseler kısa sürede muratlarına kavuşurlar. Bu azimetle elde edemeyeceğin bir şey yok. Yani büyük güç sahibi olursun Allah'ın izniyle. Onun için buyuruluyor ki sen sakın ola bu azimeti münafık ve cahillere de efendim söyleme, tavsiye etme. Yani onlardan uzak tut, onlar bu azimete ulaşmasınlar. Dolayısıyla siz de bu videoyu ben biliyorum bazen yakınlarınıza atıyorsunuz. Yani böyle tam sevdiğiniz güzel kıymetini bilecek, değerini bilecek insanlara bunları anlatın. Efendim şimdi biz diyelim şöyle beşi bir ara, beşi bir arada değil mi? Eskilerin kolyesi. Şimdi en güzel kolye de yani. Bunu öküzün boynuna bağlasan öküz ne anlar bundan? Bunun değerini bilir mi? Altının değerini öküz. Öküz samandan anlar. Vereceğin samanı ona mutlu olacak. Yani sen tutup öküze altın verme yani. Bunlar çok kıymetli şeylerdir. Münafıklara, cahillere anlatmanın lüzumu yoktur. Ama biz siz inanan kardeşlerimize bunları anlatmak istiyoruz, tavsiye etmek istiyoruz. Efendim şu anda ekranda görelim inşallah. Biraz uzun bu. Yani üç bölümden oluşuyor, üç sayfadan oluşuyor. Bu Alak suresinin azimetidir. Her ne muratla okursan nail olursun. Her ne isteğin varsa kavuşursun. Elde edemeyeceğin bir şey yok. Bu azimet ile kavuşamayacağın bir şey yok. Çok kıymetli kardeşlerim, çok kıymetli. Tabii kıymetli kardeşlerim siz de kıymetlisiniz de bu azimet çok çok daha kıymetli. Yani bu bir silah bilene. Şimdi atom bombası olan devletler nasıl yani bizim önümüzde kimse duramaz, biz ne istersek yaparız falan. Böyle bir kendilerini güçlü hissediyorlar. Vallahi daha güçlü bir silah bu yani, bak sana söylüyorum. Yapamayacağın, elde edemeyeceğin bir şey yok. Yeter ki inanarak oku, okumaya devam et. Gör bak ne bereketler geliyor, nasıl muratlarına kavuşuyorsun. Allah mübarek eylesin vesselam.